This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice.
Yeniden merhaba arkadaşlar. yirmi üç Ocak Cumartesi bültenimize hoş geldiniz. Yine futbol dolu bir hafta sonu bizleri bekliyor. Elimizdeki maçlara en ideal tercihleri yapmaya devam edeceğiz. Sizlere kuponlar oluşturacağız. Tavsiyelerimizi yapacağız tabii ki. Öncesinde son iki bültene baktığımızda fena sayılmayacak bültenler geçirdik. Tabii ki de kupon şanssızlığı yaşıyor olabilirsiniz ama tercihlerimiz doğrultusunda birçok kazanan arkadaşımız olmuş. Şöyle kısaca hızlı bir şekilde özet geçecek olursak. Kayseri Başakşehir ideal tercihimiz ilk yarı sıfır buçuk üstü güzel bir oranımız vardı. Göztepe Gençler Birliği ev bir buçuk üstü çok güzeldi. Trabzon Konya'da ev bir buçuk üst demiştik. Maç sonu bir buçuk üst demiştik ki bir doksan beş gibi falan ev bir buçuk üstün oranı vardı. Gladbach Bremen'de ev bir buçuk üstte almıştık aslında. Güzeldi, bunun bir altmışlarda falan oranı vardı. Maalesef bunda yanıldık ki maçı izleyenler görmüştür. Kaçanlar ilk yarıdan bile olması mümkündü ama tabii şanssızlık olacak, ne kadar şanslı da kazandığımız zaman olduğu gibi. Galatasaray Denizli maçını katıl grubumuzda vermiştik. İlk yarı biri önermiştim arkadaşlar bir yetmiş gibi orandan. Maç sonu bir yerine de ilk yarı sıfır buçuk üst yazılabilir demiştim. bir yirmi beş gibi oran vardı. Bunun hakkında ne demişsek tam isabet geldi. Juventus Napoli kupa maçında bir sıfır çifte şansı bir otuzdan önermiştik. Bunda da başarı yakaladık. Hatay Malatya maçı bir sıfır çifte şansı olabilir demiştim. Hatay kaybetti. Bunda yanıldık ama bu maç bittikten sonra son iki maçı değerlendirilebilirsiniz demiştim arkadaşlar. Hatta Galatasaray Denizli ilk yarı birde bir yetmişten güzel bir oranı vardı. Katıl grubundan bunları da tavsiye etmiştim. Tabii ki de dediğim gibi arkadaşlar burada bakın sadece şu maçlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz maçta altı maçımız neredeyse tam isabet gelmiş. Ama tabii üçlü kombin yaparsan bir tanesine denk geliyorsan yapacak da bir şey yok. Her zaman dediğim gibi hem futbol şansımız olacak hem kupon şansımız yanımızda olacak. Ama benim işim analiz yapmak, yorum yapmak, mantıklı tercihler sizlere sunmak ve çıkarmak. Maçlar içinde gelişebilecek bir sürü etmen var, etken var. Bunları bilmiyoruz. yüzde otuz, yüzde kırk olan şansımızı yüzde altmış yetmişlere çıkarmaya çalışıyoruz. Her zaman olduğu gibi kazansak da bunları söylüyorum, kaybetsek de bunları söylüyorum. Bu çizgimizden taviz vermiyoruz. Kendimize abartmadan yolumuza devam ediyoruz. Yine cumartesi bültenine baktığımızda sizler için çıkarttığım beş maç var. Bunları yorumlayacağım ama dikkatli şekilde dinlemenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar bir maç hakkında birbiriyle paralel olan tercihleri söylüyorum. Yani hem bir alabilirsiniz hem iki alabilirsiniz falan demiyorum. Birbiriyle paralel tercihleri oran riskinize göre belirtiyorum. O yüzden dinlemenizi istiyorum. Şöyle Roma Spezia maçının yorumuyla başlayalım. Ama beğenileri hatırlatmazsak beğeniler çok düşük kalıyor. Zaten düşük beğenileri de video çekmeye değer görmüyorum arkadaşlar. O yüzden pazar videosunda çekmeyebilirim. Yani beğeniler önemlidir. Yani bu kanaldan e, devam açısından, kanalın sürekliliği açısından, aktivitesi açısından, sürekli aktif halde video gelmesi açısından beğenilerinizi bekliyoruz diyelim. Sağ olun, var olun. İzlemeniz bile değerdir ama bir beğen tuşuna basmak da zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Şimdi Spezia'nın son dönem performansını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Hani fena sayılmayacak bir şekilde gidiyorlar ligde.
Özellikle kapalı futbolu iyi yapan takımlardan bir tanesi. Bunu görmüşsünüzdür yine Napoli maçında. O maçı da izlemiştim. Aslında Napoli ilk yarıda özellikle birçok pozisyona girmesine rağmen değerlendiremedi. Sonuçta ikinci yarıda kontralarla Spezia golleri bulup rakibini e, yenmişti. Yine kupa maçında hafta içi karşılaştılar. iki sıfır öne geçmesine rağmen maç iki iki bitti falan. Yani tabii kupa maçlarını çok baz almıyorum arkadaşlar. Yani bunun hakkında şu orada öyle oynandı böyle oldu falan gibi şeyleri sunmak istemiyorum size. Kupa ile lig her zaman farklılık gösterir. Ben bunu e, inanıyorum. Bunu düşünüyorum. Tabi burada yine baktığımızda taraf bahislerine girmekten biraz daha böyle gol bahislerini daha çok tercih ediyoruz biliyorsunuz son dönemde. Böylesini mantıklı görüyoruz ama ideal düşünenler taraf bahisi bir, bence Roma bu maçı kazanır diye öngörüyorum. Ama arkadaşlar bir otuz beşten Roma galibiyeti mi yoksa ilk yarıdaki bir gol mü, kime atarsa aslında mı? Çünkü böyle bir yirmilerde bir yirmi beş bandında ilk yarı bir gole verirse ben değerlendirmeye uygun görüyorum. Sanki bu maçta ilk yarı bir gol gelir. O gol de Roma atar diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Roma'dan gelecektir ama riski en aza indirebilmek adına ilk yarı sıfır buçuk üst bu maçta değerlendirilebilir. Riski arttırmak adına o ilk yarıdaki golü Roma'dan gelebileceğini düşünürsek de ilk yarı birin oranında bir yetmiş beş gibi değerlendirebilirsiniz. Mkhitaryan'ın en önemli eksik olarak Mkhitaryan'ı görüyoruz Roma'da. Bu maçta olmayacak. Şüpheli mi duruyor? Öyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. E, olmayabilir yani, şüpheli durumda şu an için. Ona da maç kadrosuna bakmak lazım e, Roma cephesinde. Freiburg-Stuttgart maçını yorumlayacak olursak da bu iki takım maçlarını izlemişsiniz. Özellikle ben Stuttgart'ın maçlarını hemen hemen son dönemde hepsini izliyorum ve son e, sizlere yorumladığım maçlarda da mantıklı iki buçuk üstlerine karşı gol varlarını alıyoruz. Zaman zaman değerlendirdiğimiz zamanlar oldu. bir sıfır bir bir biten maçlarında dahi hem kaçırdıkları hem kalesinde verdikleri pozisyonları fazlasıyla gördük. Yani bu takım çok kapalı savunmasıyla ön plana çıkan takım değil. Daha çok böyle defansla hücum arasında geniş boşlukları olan, daha çok böyle geniş alanda futbol oynayan, bu sebeple hem rakip bir kalede pozisyon bulan hem de kendi kalesinde pozisyon veren bir takım haline geldi. E, Freiburg'un zaten golcü kimliğini çok fazla anlatmaya da gerek yok. Lig maçlarını baz alırsak benim hatırladığım bir Leipzig'e karşı gol bulamamışlardı sanki. Yine bu maçta iki takımdan da açık ve güzel bir futbol bekliyorum. Bu sebepten dolayı bolca pozisyon izleyecek gibiyiz. O pozisyonlardan da beklediğimiz goller çıkarsa bu maçın hem karşı gol var olması hem de iki buçuk üst olması benim açımdan oran riskine göre de muhtemel duruyor. Değerlendirilebilir olarak duruyor. O yüzden bir otuz sekizden karşı gol var. iki buçuk üstünde de bir kırktan değerlendirebilirsiniz. Benim tercihim iki buçuk üst yönde olacak. Akıllı ve mantıklı bir tercih olur gibi geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi o çıkabilecek birçok pozisyondan goller de gelirse güzel bir orandan değerlendirmiş oluruz bu maçı. Başakşehir Rize. Şimdi bu maçı niye aldık? Süper Lig'den korkuyoruz, fazla girmek istemiyoruz ama son dönemki Süper Lig performansımız da ortada. Kayseri, Başakşehir, Göztepe, Gençlerbirliği, Trabzon, Konya, Galatasaray, Deniz, e, Denizli maçlarında tam isabet yakaladık. Tabii ki de arkadaşlar burada Başakşehir Rize maçını yorumlarken şunlara değinmek lazım. Rize'de birçok eksik var. Virüs vakaları var, sakatlıklar var, cezalar var ve henüz daha Sumudica ile anlaşma sağlanmasına rağmen takımın başına değil. Yani resmi sözleşme imzalanmadı. Tabii Sumudica ile bir şeyler oluyorsa ben korkarım her zaman. Orayla anlaşır, gider Arabistan'dan birini imza atar falan. Resmi sözleşme olmadan da bu takımın başında Sumudica var diyemeyiz. Tabii e, duyuyoruz, duyumları alıyoruz. Romanya'dan futbolcu getirecekmiş, transfer görüşmelerine başlamış falan. Hani yüzde doksan dokuz ihtimalle de e, bu haftadan sonra Takımın başında olacaktır ama dediğim gibi henüz daha şu saate kadar, video hazırladığım saate kadar resmi bir sözleşme imzalanmış değil. O sebepten dolayı yine yardımcı teknik direktörle çıkacak Rize bu maça. Başakşehir cephesine baktığımızda önceki dönem performanslarını fazlasıyla aratıyor. Özellikle geçen yılki performansını. E bu takım hep yorumlarken şunu diyoruz. Bu takım bu ligin ilk dört beş kaliteli kadrosundan birine sahip. Yani bir yerde mutlaka yükselişe, seri galibiyetlere geçecektir ama hem Şampiyonlar Ligi maçları olsun hem yoğun maç trafiği olsun bir türlü onlar da toparlanabilmiş değil. Aslına bakarsanız son Kayserispor maçında ben onların galibiyetine falan güvenemedim. Hani biliyorsunuz iki buçuk üst de mantıklı görmüştük orada. E, iki sıfır biten maçta Kayseri'nin galibiyeti ama ilk yarı sıfır buçuk üstünü ideal görmüştük. Bu maçta ise aslında taraf bahisi açısından Başakşehir'i ideal görüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani ben bu maçın Başakşehir'in alabileceğini düşünüyorum. Ama şöyle bakacağız. Oran riskine bakacağız. Maç sonu bir yirmi beşten Başakşehir mi? Yine burada ilk yarı sıfır buçuk üst. E, kim atarsa atsın bir yirmi beşten ilk yarı bir gol mü? Yani şöyle bakarsak ben Başakşehir'in maça hızlı, istekli, coşkulu başlayabileceğini, rakip kalede bolca pozisyon arayan, gol arayan bir takım hüviyetinde başlayabileceğini düşünüyorum. Ha bundan bir kontra yer mi? Onları tabii hesaplayabilmek, maç öncesinde düşünmek çok zor. Yani Rize gol atar falan demek güç bir tercih ama şöyle söyleyeyim, maç sonu bir yerine ki ben ilk yarıdan bir gol Başakşehir'den olsun bekliyorum ama kim atarsa atsın diyelim, ilk yarı sıfır buçuk üst değerlendirmek daha ideal ve mantıklı geliyor. En azından ilk yarı itibariyle en az dört beş net pozisyon izleyecek gibi duruyoruz bu maçta. Artık Başakşehir'in zaten bir yerde patlaması gerekiyor. Tabii e, bu maçın böyle yüksek oranlı tercihi denemek isteyenler açısından arkadaşlar. Tabii ben e, böyle Süper Lig'den çok handikaplı galibiyetleri falan sevmiyorum alınmasını ama isteyenler varsa bir yetmiş beşten belki handikaplı bu Başakşehir galibiyeti bu maçta gelebilir. Her zaman diyorum kolay maç yok ama Rize'de gerçekten e, sekiz dokuz tane koronavirüs vakası da var arkadaşlar. Yani önemli eksikler olduğunu biliyoruz Rize cephesinde. Hatta on altı kişilik falan bir kadroyla geldiklerini biliyorum İstanbul'a. O yüzden onlar açısından çok zor maç geçecek. Yine bana bir yirmi beş yani taraf bahisine girmek istiyorum e, falan diyorsanız bir yirmi beşten tabii Başakşehir galibiyeti ama dediğim gibi ilk yarı sıfır buçuk üstte bu maçta değerlendirilebilir. Bence de güzel bir tercih olur. Evet, Milan Atalanta maçı. Serie A'da bu maçı niye aldık? Tabii e, her zaman söylerim. Milan'da hangi futbolcular kadroda olsun isterseniz, daha doğrusu sakat ya da cezalı olmasın derseniz hepinizin aklına Hakan Çalhanoğlu ile İbrahimovic geliyor zaten. Hani bunu e, söyleyebiliriz. Tabi bu maçta Hakan yok yine arkadaşlar, olmayacak. Onda da virüs vakası vardı. E, yani hani daha süresi var sanırım. Yani bu maçta yer almayacak. Atalanta'ya bakıyoruz. Bu sezon Atalanta'da neler gördük? Ee, özellikle geçen sene gol yollarında ve gol bahislerinde özellikle iddaa açısından birçok kez kazandıran bir takımdı. bir yirmi beş bir otuzlarda iki buçuk üst açarlardı. Takır takır ilk yarıdan o golleri atardı. Ha bu sene görmedik mi bunu? Zaman zaman maçlarda gördük. Ama çok fazla da ters köşe yaptığını hem taraf bahislerinde hem gol bahislerinde gördünüz. Yani hani Atalanta maçlarına girerken artık hepiniz biraz daha temkinli olduğunuzu biliyorum. Yani bunu biliyorum arkadaşlar.
Tabi burada maçın favorisi biraz da olsa e, Atalanta gösterilmiş iki on gibi orandan. Belki Hakan kadroda yer alacak olsaydı, ilk on birde başlayacak olsaydı tam tercih, e, tam tersi de olabilirdi. Kesinlikle kolay maç geçmeyecek, onu diyorum. İhtimaller açısından böyle üç ihtimalin de e, olabileceği bir maç. E, yani burada bir bitmesi, sıfır ya da iki bitmesi hiçbirimiz açısından sürpriz olmaz. Yine taraf bahis açısından zor maç olarak duruyor. Tabi arkadaşlar şöyle e, bir otuzlarda falan kalsaydı, hatta bir kırkı geçmeseydi size iki buçuk üstü tavsiye etmeyecektim ama ben böyle e, yine Atalanta'nın rakip kalede gol arayabileceği bir maç olarak görüyorum bunu. Zaman zaman etkili olabilecektir ama Milan'ı kesinlikle yabana atmıyorum. İbrahimovic falan büyük ihtimalle bu maçta yine sahada olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, gol atar yer Milan açısından da baktığımızda, Atalanta açısından da baktığımızda hem karşı gol var hem de iki buçuk üst olmaya aday bir maçtır diye düşünüyorum. Çok fazla kapalı savunmalar falan bekleyemiyorum ama futboldur. elli tane pozisyon olur, gol de çıkmaz. Bu da ayrı konu ama mantıklı tercih olarak sizlere sunabileceğim şey iki buçuk üstü. Bu maçta yine taraf bahisini almak istemiyorum. Tabii yani beni Atalanta böyle e, ben tercih etmiyorum biliyorsunuz, çok fazla bir yirmi beş otuzlarda iki buçuk üstleri almamışımdır bu zamana kadar. Özellikle Atalanta maçlarının bahisleri çok düşük oluyordu ama Atalanta beni çok yatırdı, bu sezon çok yattı bu takımdan falan diyenler de bu maça bulaşmasın. Bazı takımlar bazı kişilere ters geliyor. Sezonda on maçtan iki tanesi tercih ettiği zaman işte ya adamın on maçı üst üste iki buçuk üstü gelmiş, e, sen tercih ediyorsun gelmiyor falan. Bazı takımlar bazı kişilere ters gelir. O yüzden e, böyle şanssızlıklar yaşadığınızı düşünüyorsanız Atalanta cephesine tercih etmeyebilirsiniz. Ama Atalanta beni çok fazla yanıltmadı bu sezon aldığım maçlarda. Bir Şampiyonlar Ligi maçını hatırlarım. Sanki bir o maçta yanılmıştık Atalanta açısından. Görüp bakacağız artık bu maçı da. Vitesse Groningen, Hollanda Eredivisie'den zaman zaman tercihler yapıyoruz. Başarılı sonuçlar aldığımızı da söyleyebiliriz aslında. Tabii Vitesse'nin özellikle son dönem maçlarını izliyorum arkadaşlar. Hani Hollanda Ligi takibinde elimden geldiği kadar böyle e, Ajax olsun orada, ne bileyim işte bir tarafta P S V'nin maçlarını, Alkmaar'ın maçlarını, zaman zaman P S V'nin pardon e, Vitesse'nin maçlarını elimden Heerenveen var mesela sevdiğim takımlardan bir tanesi. Yine bizim Acun Ilıcalı'nın takımı Fortuna Sittard. Onların maçlarını elimden geldiğince takip etmeye çalışıyorum. Özellikle Vitesse'nin son dönem performansını yabana atmamak lazım ve e, şöyle oran riskine de baktım hani bültenden neler çıkartabiliriz diye. O yüzden e, bu maçta Vitesse'nin galibiyeti muhtemeldir. bir elli beş gibi oran ama e, ben böyle e, gal-, direkt galibiyetten yerine daha çok gol bahislerine girmeyi seviyorum ya da e, bir tık daha az da olsa daha yüksek oranlar arıyorum diyorsanız ev sahibi bir buçuk golün üstü arkadaşlar bir altmış. Sanki bu maçta bir altmıştan riske atılabilir bir tercih gibi duruyor bence bu bültende. E, bir altmış güzel bir tercih olur. E, ya olur olmaz bilmiyorum ama Vitesse'nin en az iki gol bulması maç genelinde muhtemeldir diye düşünüyorum. Aklına mantığına yatanlar bu maçımızda değerlendirebilirler. Evet, bu şekilde tercihlerimizi yaptık. Şimdi e, nasıl kuponlar yapabiliriz'e geldiğimizde bakın arkadaşlar şöyle Öncelikle bir tavsiyelerimi söyleyeyim size. bir sıfır beş oranı dahi garantisi olmadığını bilerek yola çıkmanız her zaman avantajınızdır. Yani bakarsan üç oran, çünkü burada ben size mesela dörtlük beşlik oranları tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Niye? Bunlar denemedir. Şimdi desem ki size işte e, Freiburg Stuttgart birden iki oynayın, işte Roma Spezia ikiden bir oynayın. Hanginiz bunu ciddiye alır ve dener ki arkadaşlar yirmi yirmi beşlik oranları falan. Bazıları soruyor abi yüksek oran deneyelim. Ya burada bir yayını iki bin üç bin kişi izliyor. Yani hani kim bunu ciddiye alır ki? O yüzden ben size böyle bir yirmi, bir otuz, bir kırk, bir elli, bir altmış mantıklı bu tercihleri sunuyorum. Ama yükseltilmiş oranlara ya da kuponunuza eklemeler çıkar yapmak sizin tercihinizdir diyelim. Bu uyarıyı baştan yapayım. Kupon önerime baktığınızda öncelikle şöyle ilk yarılı gol bahisli bir kupon yapalım. Belki oranımız düşük kalır ama hep beraber şöyle oranlarımıza bakalım. Mesela Roma Spezia'da ilk yarıda bir gol bekliyoruz dedik değil mi? Freiburg Stuttgart maçını şöyle Başakşehir Rize'nin de ilk yarı golünü alalım. Ee, iki tane ilk yarıda gol beklediğim muhtemel maç. Bu iki maçımızın oranı bir elli üç yapıyor. Evet, yani ben bu zaten on lira basıp on beş lira alın demiyorum, yirmi lira basıp otuz lira alın demiyorum ama bazen bu şekilde oran tavsiyesi isteyen arkadaşlar öyle. Yurt dışında bu iki maç bile bir yetmişlere kadar falan varabilir arkadaşlar. Böyle bir değerlendirmeniz bu iki maçtan olabilir. Tabi bunun yükseltilmişi gol bahisleri açısından nedir? Hangisini alalım derseniz e, Freiburg Stuttgart maçının yani iki buçuk üstü de mantıklıdır. Var mı iki buçuk üst mü? Yani varı seviyorsunuz varı, iki buçuk istiyorsunuz iki buçuk üst olarak alabilirsiniz. Tam biz oynadığımız anda bir yirmi ikiden de bir yirmiye düşen bir oranımız oldu burada Roma maçına. Bu gider gelir böyle bir yirmi beşe kadar yolu var. Ee, biz bunu bu mantıkla düşünelim. Ee, yani böyle bir kombin yaptığınızda da Roma Spezia ilk yarı gol, e, Başakşehir Rize ilk yarı bir gol, Freiburg Stuttgart iki buçuk üstü aldığınızda iki onluk gibi bir oran yapıyor. Bu şekilde de değerlendirmeniz olabilir. Yine şöyle e, diğer iki maçımızı da kombinlersek yine bunlar fena yabana atılmayacak tercihlerdir. Milan Atalanta maçının iki buçuk üstü ile Vitesse Groningen maçının ev sahibi bir buçuk üstünde bir kupon olarak değerlendirirsiniz. iki yirmi yedi iki otuz bandında da bir kuponumuz yapıyor. Bence bu da e, günün alınabilir muhtemel tercihleridir. Ama ben tüm maçları yorumladım. Sen ister tepeden birini, alttan birini oyna, ister ortadan birini, yandan birini oyna. Hani ben bazen tavsiye ettiğim kuponları oynuyorum. Bakın ben bu iki kuponu oynayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şu şekil oluyor. İşte ben o üç maçtan e, biri gelmediği zaman arkadaş o üç maçtan birini almamış, alttan bir maç seçmiş, o kazanıyor, <laughs> ben kaybediyorum falan. Artık tercihler sizindir. Hanginiz aklınıza mantığınız yetiyorsa. Tekrar söyleyeyim. Mesela Başakşehir'in galibiyeti de çok idealdir ha. Hani taraf bahisine girecekseniz mesela ben Başakşehir'in galibiyetini, yani ne bileyim bu bültende Roma'nın hata yapmayacağını düşünüyorum. Yani illaki taraf bahisi mesela Vitesse'nin de kazanabileceğini düşünüyorum. Ama dedik ya pandemide sık maç trafiğinde sakatlar, cezalar, sonlar önünde virüs vakaları derken direkt bir takımın galibiyetini korkar olduk. Onun yanında daha çok ev bir buçuk üstlere falan girmeye başladık. Ama diliyorsan direkt taraf bahisleri açısından bu üç maç al oyunu iki altmış iki gibi oran yapıyor. Ama ben böyle üç tane taraf bahisini bir kuponda birleştirmeyi çok uygun görmüyorum. Her an patlamaya hazır maçlar oluyor. Sürprizlerin bile sürpriz olmadığı bir dönemdeyiz artık. Öyle bir süreçten geçiyoruz. O yüzden görüp bakacağız önümüzdeki süreç bizlere neler getirecek, neler göreceğiz diye. Cumartesi günden benim tahminlerim, yorumlarım, analizlerim bu şekilde olacak. Fikirlerinize bir şeyler katabilirsek, katabildiysek daha doğrusu ne mutlu bize diyelim. En önemli şansın ve önemli şeyin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere diyelim.